Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynayacağız. Abla gitmiyor. Gitmedi bu arada. Evet, tamam. Koş. İlk önce şuraya gitmemiz lazım. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tamam biliyorum, hadi koş koş koş. Koş abone olun kadınlar. Kaç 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 kaç. Mesela burada. Aa, gördü şerefsiz.
Evet.
Yanımda İkra Kudat var.
Öyle öyle oynayacağız değil mi?
Bakacağız.
Otobüs oyunları.
Yaz.
Şimdi bunlar sonra da spor yapıyor. Baksana. Ama geliyor ama.
Git lan. Git lan. Ben şuradan.
Arkadaşlar gördünüz mü? Ben dedim biraz spor yapacak diye.
Gel pis pis pis.
Arkadaşlar kedi çağırıyor. Pisi diyor.
Gel küçük küçük.
Köpek çağırıyor şimdi. Arkadaşlar.
Allah'ım sen bana sabır ver. Köpek seni. Gel lan. On
Arkadaşlar yere düştü. Gördünüz mü? Biraz çabuk çık. Geldi. Geldi.
Yes, what is it?
Bu arada,
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
bu arada arkadaşlar
Çok güzel. Çok güzel yaptım.
I am rather busy.
Düşme.
Belki arkadaşlar,
Çok güzel yaptım. Ciddiyim, çok güzel yaptım.
Ama arkadaşlar o o odaya belki
Ne yapacağım?
Geliyor valla. Geliyor Bilal.
Süpürge mi olacak?
Şimdi.
Yok.
Geliyor geliyor.
buraya Gelemiyorum.
Gelir.
Gelemez. Lan nasıl? Nasıl?
Öldüm.
Nasıl?
Ay yes yes.
Oğlum bug'a girdi, nasıl? Gençler nasıl? İmkanı yok buraya girmesin.
Ya ay ya.
Nasıl gençler?
Ben de bu var. Neyse.
Saymıyorum, girmesi yasak.
Sesi.
Oyunun burada hata yaptı bana.
Hata yapmaz o. Aa, böyle mi?
My name is Ellison. This is Harry Jarvis from the Morning Chronicle.
Yapmadı. İkra bu arada onda, onda da Hello Neighbor var.
Well, I am rather busy.
Bunda.
Evet.
Öyle.
Evet.
Uh, now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole life.
Gençler nasıl oldu?
Güzel. Varmış der. Diyecektim. Ben de
Alalım. Atalım, vuralım.
oynadım mı Ali?
Gençler nasıl oluyor genç? Ya yasak, gel girmesi yasak.
Arkadaşlar şu an ben abimin tabletini alarak oynuyorum.
Ne? Kimin?
Abim.
Senin ab sen abine ne diyorsun?
Abi.
Abi demiyorsun. Ali diyorsun.
Evet. Ama doğru, o benim abim.
Ama abi demiyorsun.
Evet. Abi demiyorum.
Acaba şurası mı açık?
Ama koştum koştum çok güzel.
Çok yoruldum.
Ben birden bir çocuk sesi duydum.
Evet. Ee, yok seninki olmaz kardeşim.
Birden bir çocuk sesi duydum.
Diyecektim ki ikinci bölümünde ben de katılayım mı diyecektim de.
Sende yok. Ama sende yok gerçekten.
Ben de ben de yüklerim.
Aldım. Koş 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 koş.
Annem benim
Al.
Arkadaşlar ben ses var. Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Karga sesi bu.
Koş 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 koş.
Hele neighbor yine ne şarkısı acaba? Arkadaşlar bu arada e, bunun e, karısı çocukları öldü.
Bu arada kutum yok benim. Ne lan? Yemin et ya.
Öldü. Ama kız kıza ç e, çatı ama ben, ben
Yakala beni havada yıkalıyor. Evet gençler.
Aa, arkadaşlar size şey, şey var ya böyle. Şimdi bile ekranına ne oldu bende de.
Koş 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 koş.
Peki ben arkadaşlar ben de oynuyorum ama bir evimizde gezmek için.
Öyle.
Kendi evimi gezmek. Allah kapı. Arkadaşlar kapı beni fırlattı.
Oh, iki saniyede yaptım.
Açılıyor mu?
Al al.
Belki bu açılıyor mu? Bu açılıyor mu? Aa, açılıyor. Bu açılıyor mu?
Ben bunu nasıl açacağım? Ben bunu nasıl açacağım?
Allah'ım.
Açamıyorum. E ben bunu açamıyorum. Bilal Efe ben bunu açamıyorum.
Gençler yaptım.
Aa bu paralıydı. Paralı değil. E bu
Aç.
Ama
Dot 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 dot.
İkra bu paralı değil miydi?
ne?
Bu paralıydı.
Gençler bitiyor.
Bak paralı değil.
altı dakika yaptım. Nasıl lan?
Paralı değil miydi bu? Arkadaşlar bu oyunlar parasız olmuş artık.
Paralı.
Evet değildi. Bu değildik.
Yo paralıydı.
Kırmızı anahtar.
Ne diyorsun? Ben şu an bir
Well, I am rather busy.
Bir şey diyeceğim.
şey biliyorum da Bilal Efe. Ama bu açılmıyor. Aa, ben aldım şunları.
Great. I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Yerine koyalım.
Aa!
Know already.
Burası burası.
To be ComCon,
Ama olmuyor ben açamıyorum. E ben açıldı açıldı.
Kaç. Kaç.
Don't blame me.
Anne. Erken ben çeviriyorsun. Açacağım. Ben şimdi değil. Ben Kazım Story.
Onu aldım ki ben
Ben ben oynayayım. Ama
Plan başlasın.
Ben dün bir gün tablet oynamadım ya.
Koş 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 koş. Gel kuçu kuçu.
Sen ne diyorsun?
Ben iki yüz oynamadım.
Koş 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 koş.
Ben de.
Hayır, dün ve bugün.
Gel kuçu kuçu. Gel kuçu kuçu.
Yarısı oynadım dün.
Ben otuz gün oynamadım.
Ha hadi gel.
Evet.
Şarj olmuyor diye üç gün oynamadım. beş gün, beş gün.
Aynen burada kalsan.
Şarj olmuyor diye beş gün oynamadım.
Anne benim.
Burada kalsan oğlum.
beş gün oynamadım şarj olmuyor diye.
Lan kalsan lan burada.
Annemin telefonu aç ya.
Lan kal lan burada.
Nerede annemin telefonu? Şarjı bitecek. Ben de almak istiyorum. O da Kazım istiyor.
Aç. Yes.
Niye?
Yes.
Ya abi.
Yaptım. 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 Yaptım.
Ben yaptım.
Yaptım. Oo. Yaptım gençler.
Anahtarı aldın mı?
Yaptım.
Hadi.
Evet. Gençler yaptık.
Bıraktım ikiledi.
Al bunu. At.
Bine Spor.
Yenileceksiniz hele.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Elton.
Ölüp yenileceksiniz ki. Hadi.
İzle hadi.
Hadi. Ne yapacağız ya? Şöyle. Hı. Şu televizyonu alalım.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Bir kafasına atarım.
Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Oo.
We're from the Morning Chronicle.
Anasını satayım korktum.
I wonder if we could come in for a minute.
Anne okul.
Well, I am rather busy. I'm gonna move like right along to McGregor. That's all I know.
Abi izleyemiyorum ki.
Good to see you, dear. You look great. Where are you stationed?
Abi benimkini de yapar mısın?
Al, aç.
Abi, abi benimkini de yapar mısın?
Aç.
Abi ben tabletimi izlemek istiyorum.
Ah.
Abi ben beni
Buradan yarın.
istiyorum.
Aha. Şimdi bunu takip edeceğim. Açıl. Açıl. Bakın burada yok.
Abi şey vardı şöyle şurada.
Bir de buradan gidiyor.
Bunlar çıkar mı?
Yok. Yani yok genç. Buradan nasıl yapacağız anlamadım.
Ya.
Şöyle kule yapsak oluyor mu acaba? Ben biraz al şunu. Ben biraz kule ay, eşya toplayacağım. Ve siz de bana
Ne silgi var?
tarak olacaksınız.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Atalım.
Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Alalım.
I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Nasıl lan, ne oldu? Gençler öldüm ben, ne oldu?
I was gonna move like right along to McGregor.
Bilal Efe.
That's all I know.
Ne oldu ya?
Good to see you, dear. You look great.
Evet.
Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Koy.
Arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor dedik ama.
Comic-Con changes.
Git lan.
Acısını tutuyor. Sana takılıyor.
Lan git. Geliyor. Gel lan. Gel lan.
Yes, what is it?
Oo.
Kim Galatasaray'da?
Ama galiba
Haber söyledim. Temmuz ayında yeniden Galatasaray'da.
Gol.
Kim Galatasaray'da be?
Koş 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 koş. Şuraya.
Ne yapayım ya?
Koş koş koş. Yaptım. Ha, bu da burada.
Ay ay
Professor McFarland? Yes, what is it?
Şunu koy.
Uh,
Şunu şuraya koy.
ay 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 ay.
I wonder if we could come in for a minute.
Şimdi ne yapacağım ya?
Nerede lan?
Şimdi
Şunu şuraya.
makam arabası, arabalar
Arkadaşlar bugün doğum günüm. At.
dolaştı o güller Arap.
Ha. Kutu. Kutu kutu pense elmam. Yok olmuyor. Olmuyor. Hayır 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 hayır. Ne oluyor?
Şimdi ben
О, хей, я миродаги, бартоша лаповать на мой накал, личисец.
Koydum.
И сегодня растует аридичная
ay
Buradan.
ЗПО дося по грабзонам Тенеля в шаном радокке. И масса рахуша вонстые тышесятидя дельная вагачина досня очукнание нойвы за заносиливость.
Nerede? Lan. Aa, şuradaymış kutu.
Рой полиции, жумества и отгави робки в дорадритайли. И чохица, чапти тевслуйтями нойвов ёстко ястищих нудатищи шайных да нежды диайлов.
Olmuyor.
Рокоты реплевали форк за йосвитанор и вось юмез.
What the heck?
Aynen. Alalım.
You see,
Yol.
What you five, six, seven, eight,
Olmuyor gençler.
Şimdi
Şunu al.
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Aha yaptım.
Uh, I was going to move back right along to McGregor.
Ama
That's hold up.
Neyse.
gençler hadi yaptım. Yaptım, Allah çarpsın ki yaptım hadi.
Arkadaşlar biz bunu bitirdik. Bir kere.
Yo bitirmedik.
Bir kere bitirdik.
Bitirmedik Ali.
Arka, öyle değil. Oraya dokun. Oraya değil. Bunlar galiba.
Like why? Don't blame me.
Olmuyor. Aha.
O kapı açıl. Buradan çıkman lazım. Bak şuradan çıkabilirsin.
Evet, vurayım.
Arkadaşlar.
Gençler.
Ama paralı oynayamayacağız. Ama siz size gelden size geldiğini yapabiliyorlar.
Ama size göz Ama size göstermiş olabilir.
Evet.
Şimdi koşuşa gelin. Koşuşa gelin bakın.
Gol mü?
Şu kole bakın. Koşuşa bakın koşuşa. Koşuşa bakın gençler. Ali koşuşa bak. <laughs> Bak koşuşa bak.
Arkadaşlar ikinci bölümünü Hasan Muz şey, size gel kanalından izleyebilirsiniz. Değil mi Bilal Efe? Orada çekiyorum.
Koşuşa bak koşuşa. Koşuşu.
Oldu.
Koşuşu kes.
Oldu. Oldu.
Ay. Koşuşa gelin. Şöyle. Bak bak. Bakın bakın. Ananı satayım. Oy. Bitti. Teklif var. Hello Neighbor deneme modunu tamamladınız. Komşunun balonların ne saklandığını öğrenmek için oyunun tam sürümünü satın alın diyor. Ee, yapacak bir şey yok. Alamıyoruz. Ee, arkadaşlar görüşürüz. Bu oyunun iki şeyini yap yaptık. Bugün benim doğum günüm. Doğum günüm kutlu olsun demek istiyorsanız like atıp abone olun. Görüşürüz.